Evet arkadaşlar, şimdi uzun zamandır yapıp ezberleyip size söylemek istediğim bir tane şarkı vardı. Ben de onu kağıda yazdım. Besteli yazdım ama bakın. Şuraları biraz bayağı zordu. <coughs> Şeyini de yaptım. Böyle nasıl sesle söyleneceğini de falan yaptım. Şimdi onu yapıyorum. Şimdi söylüyorum. Yalanlar olmasın beklemem fazla kifayet. Ben durursam şeytan durmaz, olmaz hiç adalet. Dünyayı değiştirebileceğimize hiç inancın yok mu? İnsan dediğim bir çuval etten mi ibaret? Direndim, yenildim ama kaybettim diyemem. Eksiklik hayatımızda değil, zihinlerimizin içinde. Üzüldüm ama nefretin sebebi değil bu, küsemem. Saygına ihtiyacım yok, tüm dostlarım benimle. Saygına ihtiyacım yok. Saygına ihtiyacım yok. Yalanlar olmasın beklemem fazla kifayet. Ben durursam şeytan durmaz, olmaz hiç adalet. Dünyayı değiştirebileceğimiz hiç inancın yok mu? İnsan dediğin tek bir çuval etten mi ibaret? Direndim, yenildim ama kaybettim diyemem. Eksiklik hayatımızda değil, zihinlerimizin içinde. Üzüldüm ama nefrete sebep değil bu, küsemem. Saygına ihtiyacım yok. Saygına ihtiyacım yok. İşte böyleydi. Acaba nasıl? Siz beğendiniz mi? Lütfen yorumlara yazın. Yorumları açık tutacağım. Bay bay.